Geldim arkadaşlar, bol bol oyun oynayacağız. Biraz daha neyse, iyidir. İyidir iyidir. Oğlum çok çevirmişsin lan kuzen. Şuraya. Tamam yeterli. Oğlum çok sevindim lan. Bak ama millet insana bunun kurgu olduğunu sanacak ya.
Bak. Abi ne kurgusu? Her şey Gizem'in başının altından çıktı bak. O Gizem'in chatini alabiliyorsan chat'in kaydını, tamam mı? Yani Gizem de bu hikayeye <laughs> dahil oldu. Lan Gizem. Yaktın bizi be.
Bunun hayatına gizem diye birisini duyduğu zaman artık
Bundan sonra bütün Instagram'daki gizemleri siliyorum abi.
<laughs> bayağı arıza. Ben de sizleri özledim arkadaşlar. Ya arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. <clears throat> Yanlış anlamayın beni. Bazen chatte şimdi gördüm. Çok fazla şey yapan var. Hani mesela abi diyor işte iPhone bilmem kaç işte 5 asgari ücret parası falan gibisinden. Ya doğru kanka, buna hak veriyorum ama hani bizim taraf Allah'a şükürler olsun bayağı bir şey. Yani para getirisi var. Şimdi yalan değil, bunu hepiniz biliyorsunuz. Yani insanlar bazen şey diyor ya hani böyle nasıl anlatayım sana? Ya abi böyle iddialar gerçek değildir falan filan. Adamın koskoca okulu var arkadaşlar. Aylık kazancı 25 bin 30 bin TL'den daha fazla. Anladınız mı? Yani onun için o iPhone 12 umursadığı bir telefon değil. Ha, alır mı? Kendisi yine alabilir. Ali'nin buna gücü var mı? Ali'nin kazancı aylık 50 bin 60 bin TL var. O da kendisi kazanabilir. Yani bir aylığının yarısından çok çok daha, hatta üçte birinin çok çok daha iPhone 12 alabilir. Yani bizim girdiğimiz iddialar aslında çok yüksek mevlalar ama onların kazancına göre yani riske atılabilecek iddialar. Anladınız mı? Yani birbirimiz açısından problem teşkil etmeyen şeyler. Onun gibi. Bu ne lan? Bilmiyorum, neyse. En son tipimiz böyle kalmış. Bunları ayarlayalım arkadaşlar. <clears throat> Güzel şeyler giyinelim birazdan da. Abi sen ne kadar kazanıyorsun? Yok kanka, ben söylemiyorum kazancımı ya. Yani kazancımla beni kimse <clears throat> yargılasın istemiyorum ki. <clears throat> Ben ya burada maaşla çalışıyorum. Sizler sayesinde, sizler beni izlediğiniz için maaşımı alıyorum ve benim dediğim gibi burada benim 3 yıllık bir sözleşmem var Nimo TV'de ve benim asıl ana gelir kaynağım Nimo TV. Yani ben YouTube'da örnek veriyorum 40 bin 50 bin TL kazanıyorsam, örnek tamamen bu arada. Buradan onun iki katını, belki de 2,5-3 katını kazanıyorumdur. Örnek olarak verdim bu arada. Gidip 250 bin 200 bin kazanıyor diye düşünmeyin. Tamamen örnek verdim. Yani ana kaynağım Nimo TV. Nimo TV'de de ne oluyor? Ben sadece yayın açtığım için, benim de 3 yıllık sözleşmem olduğu için burada devam ediyorum. Yani burada hani size çete, ben iPhone'un 2 dağıtmasam da ben 3 yıl boyunca bu maaşı alacağım. Beni 5000 kişi izlese de aynı maaşımı alacağım. Sözleşmem var burada benim. Yani insanlar bazen diyor yani mezarcıyı para değiştirdi mi, değiştirmedi mi falan filan. Böyle muhabbetler dönüyor mu? Dönüyor. Benim zoruma gidiyor mu? Vallahi gitmiyor. Gerçekten gitmiyor. Çünkü ilk bu platformlarla başladığım zaman da ben çok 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 yüksek maaşlar alıyordum ve o zamanlarda da aylık çok çok TL para kazanıyorduk. İnsanı para değiştirir mi? İnsanı para değiştirmez ama hayvanları para değiştirir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani geçmişini unutan adamı para değiştirmez. Para değiştirir. Geçmişini unuttuysa bir adam, o adam değişir. Tamam mı? Mesela örnek veriyorum, bir kız arkadaşları az olduysa karı kız peşinde koşar. Kumarhaneye gider. Ne bileyim ben gezer, sıçar, içer. Tadını kaçırır her şeyin ve bu para bozar. Bu para onu bozması demek budur. Hani sonuçta şimdi şöyle düşünün. Mesela ben 100 bin abonedeyken ki gücümle 2 milyon ki gücüm aynı değil. Şimdi ben daha güçlüyüm. Maddi açıdan bahsetmiyorum. İzleyicim olarak ve bana olan destekler babında. Ve kendime güvenim daha çok arttı. İlk videolarımı izlerseniz biraz daha özgüvensizsin. Çünkü korkuyorsun. Acaba hani izleyici nasıl bir tepki verecek? Acaba ne olacak? Acaba doğru mu yapıyorsun? Yanlış mı yapıyorsun? Ama 2 milyon aboneye kadar geldiysen demek ki bir şeyleri doğru yaparak gelmişsindir. Ve şöyle bir şey söyleyelim. PUBG Mobile'da şu an oyun kanalı olarak PUBG Mobile'da en iyi ikinci kanalım. Aslında en iyi birinci kanalım ama abone sayısından dolayı en iyi ikinci kanalım. Abone sayım olarak en iyi ikinci kanalım ama en iyi PUBG Mobile kanallarından birisiyim. Ama abone sayısında da en iyi biri olacağım. Yani Kozmik abimiz var. Çok da seviyorum kendisini. Allah nasip ederse onu da geçeceğiz. Yani amacım bu. Yani bir hedefim var. Bütün yani abone sayısı olarak tabii ki bir şey yapmıyor ama hani önemsenmiyor ama ben 3 milyon da olacağım. 4 milyon da olacağım. Gidebilirsem 5 milyon da olacağım. Devam edecek. Zaten attığımız videoları görüyorsunuz. Minimum 500 bin 500 bin izlenerek gidiyoruz. 700 bin 800 bin gününde 1 milyon buluyor. Güzel şeyler yapıyoruz. Ve bu hoşuma gidiyor. Ve benim izleyicilerim de bunu istiyor. Cihan abi olacaksa ben Cihan abi izliyorsam, Cihan kardeşimi izliyorsam ve ona inanıyorum, güveniyorum ve ona destek veriyorum. Onlar bana destek verdikçe biz de büyümeye devam ediyoruz. Bu güzel bir şey. Hani bence bayağı iyi.
Ve biz henüz daha 1,5 yıl oldu bu sektöre başlayalı. Muazzam derecede hızlı ilerliyoruz. Bir gün size saygısızlık yapmadım ki. Bazen ben de sinirleniyorum. Benim de psikolojik rahatsızlıklarım oluyor. Ben de sinir hastası olabiliyorum bazen. Gündelik hayatta işleriniz yolunda gitmez. Ailenizde işleriniz yolunda gitmez. Ne bileyim ben, işlerinizle alakalı problemler yaşarsınız. Ya da canınız sıkkın olur, hasta olursunuz. Olumsuz bir haber alırsınız. Eşiniz vefat eder, dostunuz vefat eder, bir şey olur falan olur filan olur. Bir şeyler olabilir, anladınız mı? Yani hayatınız her zaman düz bir çizgide mutluluk abidesi, düz bir çizgide iyilik abidesi olarak devam ettiremezsin. Sonuçta bir inişli çıkışlı bir hayat yaşıyoruz. Anladınız mı? Hani ben TikTok'ta falan çok fazla görüyorum. İşte para mezarcıyı değiştirdi. Ya bırak bu ayakları bro ya. Bir şey alıyor. Adam zıplamış vurmuşum. Mezarcı çok değişti. Vay canına ya. Zıpladı vurdum değiştim. Ben tekrar ediyorum. Bunun yüzünden ben ban yedim. Saatlik ban yemiştim. Bunun yüzünden hesabım askıya alındığını biliyorum. Ve bunların yasa dışı olduğunu da biliyorum. Haklılar. Ban atmakta kesinlikle haklılar. Zıplamayın. Bize gelip arkadaş olmaya çalışmayın. Son arkadaş olmaya kalın. Olabilirseniz olun. Bizi öldürün demiyorum. Öldürmeyin de demiyorum. İyi şeyler değil. Ersin de ban yedi. Biliyorum, haberim var. Konuştum onunla. Mesaj attım. Açılır banlar. Kolay şeyler. Anladınız mı? İyi bir şeyler değil arkadaşlar. Hani bizi zor duruma sokmayın istiyoruz biz de. İşte mezarcı takipçisini vurdu. Vay o bilmem ne para onu değişti. Lan bırak bu ayakları. Bırak oğlum işte ya. Bırak oğlum işte. Yemiyor. Bizi seven insanlar bununla inanmıyor. Kanmıyor. Sen orada mezarcı değişti dediğin zaman sen değişme. Sen değişme o zaman. Para insanı değiştirmez. Çevresindeki insanlar adamı değiştirir bu arada. Onun gibi. Kamerayı biraz büyüt abi. Seni çok az görüyoruz, özledik demiş. Tamam, şöyle daha iyi olabilir. Hadi oyuna girelim mi biraz? En son açtım. O kuzen hoş geldin. <sighs> Teşekkür ederim kanka. Şu hassasiyetleri düzenlemem lazım. Bunun Bluetooth ekle, Bluetooth ekle, Bluetooth plan yönetimi. Yo. ID yanlış yaptım ya. Hayır ya. Ya of, bozdum iyice ya. Bir saniye arkadaşlar. Şu benim hassasiyetlerle ben mobilden oynamıştım, telefondan oynamıştım. Değiştirmiştim. Hemen düzeltelim. Fotoğrafları çekmiştim. Zeki bir adamım.
Fotoğraflar, fotoğraflar, fotoğraflar. Ha, buldum. Şimdi bakalım. Hassasiyet ayarlarımız 300, 300, 300. Bunlar zaten 300. Lazer. Lazere gelelim abi. Lazere gel. Lazer 90'mış lazer arkadaşlar. Bunları ayarlayalım, sonra oyuna gireceğiz. Gameplay yapacağız. 90, 50, 50, 6x 30'daymış. 30. 2x kaçtaymış? 65 chat. Siz de buna göre ayarlamayın arkadaşlar. Çünkü her cihazın farklı hassasiyet ayarları var. 5. Bu arada benim bu hassasiyet ayarları iyi kullanmaya başladığım ayarlar. Yani yaşlandı artık hassasiyetler. 300 300 bunlar. Bu 90. Bunun bir tanesi arkadaşlar dürbün açık ve ateş ediyorken, diğeri de dürbün kapalıyken. Reis sensiz Nimo olmuyor demiş. Eyvallah kankam. 50 8x 30. Bu arada 5 gündür oynayamıyorum. Bakalım nasıl oynayacağız. Oha 50 mi? Oğlum 6x'i ben 50'de kullanıyormuşum lan. Oha imkansız lan bu. Eskiden 40 falandı. Oğlum yanlış mı fotoğraf çektik acaba ya? İnşallah değildir yanlış falan ya reisler. Merak ediyor musunuz siz de acaba nasıl bir maç çıkacak? Abi boğazım kurudu ya. Ulan kuzene bir bardak su ver dedik. Adam çay getirmiş, su vermedi. Abi şekersiz getirmiş bir de ya.